Evet, bir önceki videoda El Mektebetü Şamile sitesinden dosyaları indirmiştik. WinRAR adlı dosyayı da indirmiştik. Şimdi bu çalışmada onları yüklemeyi göstereceğim. Şöyle indirdiğimiz dosyalar bunlar. Tabii önce WinRAR'ı yüklüyoruz. Bu WinRAR Şamile adlı şu diğer dosyayı açmak için lazım olacak. Yükledim. Tamam diyorum. Şurada tabii yüklerken bir daha yükleyeyim. Orada bir yer var. Onu seçelim. Şurada ISO. ISO'yu da seçelim. Tamam diyoruz. Tamam. Şimdi ISO dosyası budur. Sağ tıklıyoruz. WinRAR burada çıkıyor. Hemen şurada klasöre ayıkla diye bir yer var. Klasöre ayıkla. Klasöre ayıkla diyorum. Çıkardı. Şu anda dosyamız buradadır. 162 MB. Açıyorum. Burada yükleyeceğimiz sadece bu dosyadır. Bastım. Tabi D'de 263 GB boş yerim var. Buraya yüklemesini gerçekleştiriyoruz. Dosya küçük olduğu için yüklemesi uzun sürmeyecektir. Yükleme biter bitmez hemen kitapların tamamını indirmeyi göstereceğim. Bitti. Programımız açıldı. Şu sol tarafta bakın şu anda kaç tane kitap şu anda indirilmeye hazır olduğunu bana gösterecek. Tamamdır. Bakın şurada sayı var. 8314 tane kitap. Peki diyor şu an indirme yeri burası. Diyor ben hangi kitapları istiyorsun diye soruyor. Onu hiç seçmeye gerek yok. Direkt burada hepsini indireceğim yani. Hiçbir kitabı seçmiyorum. Şuraya İdafetul cemi' var. Ve bed'ut tahmil var. Bastığım an şu 8314 kitabın hepsi inecek. Basıyorum. Evet, şu anda kitaplar iniyor. İndikçe şurada kaç tane kaldığını gösteriyor. Şu anda 8270, 8260 bu şekilde bütün kitaplar şu an iniyor.
Bu inmesi tamamlanana kadar artık ikinci bir videoyu, üçüncü videoyu inşallah o zaman hazırlayacağım. Bu bittikten sonra tabi şu PDF kısmına da basmanız gerekiyor. Bu bitsin, hepsi yüklensin. Ondan sonra PDF'ye basarsınız. PDF'deki bütün o kitapları da indirin. Bu iki işlem, bu iki indirme işlemi tamamlansın. İnşallah üçüncü videoda bu sefer programın detaylı bir şekilde, tafsilatlı bir şekilde istimaline beraber bakacağız. Bu programı kullandıkça ne kadar hızlı arama yaptığını, hususan matbaa halinde görünce programın ne kadar kullanışlı ve kaliteli olduğunu göreceksiniz. Başka hiçbir programda ben böyle matbu tab edilmiş, yani matbaadan çıkmış haliyle yan yana eserin bulunduğunu ben hiç görmedim programda. Bu Şamile'de var. Onu inşallah 3. videoda onu göstereceğim. Ara ara böyle sanki durur gibi program ama durmuyor. Böyle devam edecektir yani. Nitekim bakın devam etti. Program kurulumu bu şekilde çok kolay. Biz tabi dilini değiştirdik. O Arapça yaptık dilini. O programın işte Arapça buradaki yazılar olsun. Keza kitabı açtığımızda Arapça okuma kısımları olsun. Onun düzenli görünmesi içindi. Bir de bu Şamila ile beraber kullanılan başka bir Şamila programı var. Onu da inşallah göstereceğim. Orada da çünkü o Suudi Arabistan Arapça biz değiştirdik ilk videoda. Onun faydasını o programda da göreceğiz. Hatta bu çalışırken o programı ben yüklemişim. Tabii yüklemesini onu göstereceğim bilahare. Ben şöyle o programı bir açayım. Budur. Bu program da diğerine göre daha eski. Şu anda en yenisi budur. Yükleniyor. Bu ise ondan daha eski bir program. Hatta bu daha çok çok eski bir program. İşte burada şuraların Arapça görünmesi biz az önce yaptığımız ayar sayesinde oldu. Daha doğrusu ilk videodaki ayarla biz dilini denetim masasında Arapça yaptık. İlk video izlerseniz görebilirsiniz. Keza buralardaki Arapçalar, şu yukarıdaki Arapçalar bu ayarı yaptığımız için göründü. Bu Şamila programını tanıtmak İşte gerekirse genel olarak arama kısmı yavaş olan bir programdır. Onu söyleyeyim. Yani aradığınız bir kelimeyi hızlıca bulmuyor. İkincisi güncellenmiyor. Yani yeni kitapları yüklemek diye bir olay internette bunu yapmak yoktur. Yani biraz geri kalmış bir eser. Ama işte burada tefsir kitaplarının bu şekilde intizamlı olması, ayetlere rahat bir şekilde tefsirlerden gidip inceleme bu tefsir için iyidir. Bunun dışında sadece kitabı hemen gidip açmaya hızlı bir şekilde. Tabi bu Şamile de kitabı çok hızlı bir şekilde açmaya yarıyor. Onu da göstereceğim inşallah. Yani bir de buradaki Arapça görünmeyen yerler var. Onlar önemli değil. Şurada. Yani bu dili değiştirdiğimiz halde o şekilde görünmüyor. Bakın çalışmıyor. Yani burada PDF'ye bastığım halde programda şu numarada bastığımızda bunun PDF'si inmesi gerekiyordu. Ama bakın çalışmıyor. Yani bu artık eskimiş bir Şamila programıdır. Ben onu hiç kullanmayı tavsiye etmiyorum. Artık kendimizi buna alıştıralım. Sürekli güncellenen özelliğiyle çok faydalı olacaktır. Burada videoyu ben sonlandıracağım. Şu anda 8000 kitap kalmış. Hepsi yükleniyor. Üçüncü videoyu inşallah bilahare çekeceğim.